Kur'ân'dan Damlalar, Yaman Rakip. Dilinde Allah sözü olmasına kanma. Süslü sözler söylemesine aldanma. Sevgiden, muhabbetten bahsetmesine inanma. Gerçek niyetini bilmediğin müddetçe o süslü sözler seni etkilemek, seni esir almak için olabilir. Seni kandırmak için ibadette görünür. Allah der, din der, kitap der, Resul der. Asıl amacını bilmediğin müddetçe ne dediğine kanma. Amacı başka olabilir. Amacını bilmediğin müddetçe sakın ona kapılma. Kur'an boşuna yaman rakip demiyor. Kur'an boşuna kandırıcı Allah diyerek kandırır demiyor. Dilinde Allah sözü vardır ama ya aklında ne vardır? Halinde ibadet vardır. Ama asıl maksadı ne olabilir? Bakara Suresi iki yüz dört. İnsanlardan bazıları dünya hayatı hakkında öyle sözler söylerler ki sen hayret edersin. Kalplerinde olan şeyler hakkında Allah'ı biliyor sanırsın. İşte o yaman bir rakiptir. iki yüz beş. O kimse yeryüzünde bir çalışma, bir gayret içinde döner durur. Fakat o kimse orada ikilik, bozgunculuk içinde ve gönüllere sunulacak hakikatlerin bilgilerini ve gelecek nesilleri helak etme içindedir. İkilik, bozgunculuk içinde olanlarda Allah sevgisi yoktur. Bak, ne güzel işaret edilmiş. Karşındaki yaman rakip olabilir. Süslü konuşabilir. Çok dindar görülebilir. Tebessüm edebilir. Sevgi dolu davranabilir. Seni hayretlere düşürebilir. Dilinde hep Allah, din, kitap sözleri olabilir. Peki ya kalbinde ne vardır? Asıl maksadı ne olabilir? Kendine ait planı ne olabilir?
Makam, mevki, şan, şöhret peşinde olabilir. Kendi üstün görme peşinde olabilir. Derdi Allah değildir, derdi kendidir. Kendi çıkarı için Allah sözünü alet ediyor olabilir. Hadid Suresi on dört. Bismillahirrahmanirrahim. Ve garrekum bi Allah el garur. Sadakallahül azim. Meali: ve aldatıcılar sizi Allah, Allah ile aldattı. Kur'an'ı incelediğimiz zaman muhteşem uyarılar sunuyor. Asla ve asla Allah kelimesini çok söyleyen insanların sözlerine inanmayın. Yaşantılarına bakın diyor. Yaşantılarında zerre kadar zarar verenlere, ayrımcılık içinde olanlara, bozgunculuk içinde olanlara kanmayın diyor. Sözlerde kalmayın, yaşantısına bakın diyor. Sözlerde kalmayın, ikili ilişkilerine bakın diyor. Dilinde Allah sözü vardır ama kalbi gurur, kibir, fasıklık içinde olabilir diyor. Dilinde Allah sözü olup kalbinde Allah şuuru olmayan kimseleri Kur'an çok güzel tarif ediyor ve yaman rakibi tarif ediyor. Yaman rakip Allah'tan bahsederek aldatır. Dili başkadır, içi başkadır. Dilinden Allah kelimesini düşürmez. Hep ibadetler içindeymiş gibi görünür. Tek amacı vardır, o da kendi şahsi çıkarıdır. Onların tek amacı vardır, o da kendi saltanatları. Onların içlerinde hep ikilik, bozgunculuk, düşmanlık, ayrımcılık vardır. Konuştuklarında etrafındakiler onlara hayran olabilir ama onlar Allah'ı bilmekten uzaktırlar. Bu halde olanlar dini kendi şahsi çıkarları için kullanırlar. Onlar dinden beslenirler, dinden saltanat kurarlar, dinden edindikleri servetlerle geçinirler. Hazreti Muhammed'i bu zihniyetteki kişiler Mekke'den kovdular. Güzel insan gizlice gitmeseydi öldürülecekti. Zaten bu halde olanlar hakikati anlatmaktan uzaktırlar. Çünkü kafalarında şahsi çıkar olunca onlar hakikatten uzaktırlar. Onların anlattıkları hep duydukları, okuduklarıdır. Onlar akıllarında şeytanlık vardır. Gönülleri boştur. Bunlar dini kullanırlar. Kendilerine makam, saltanat, şan, şöhret bulma peşindedirler.
Böyle halde olanların dilinde Allah kelimesi olsa da daha çok birilerini hor, hakir görme sözleri vardır. Kafir görme sözleri vardır. Bu hallerde olanlar hep ibadetteymiş gibi görünürler ama tek amaçları vardır, o da kendi çıkarlarıdır. Böyle halde olanlar masum gönüllere hep ayrımcılığı, fitneliği, ikiliği, birilerini kafir görmeyi sokarlar. İşte Kur'an'ın bizlere sunduğu yaman rakip ayetini çok iyi anlamalıyız. Kur'an'ın muhteşem uyarılarından anlıyoruz ki, yaman rakibin alanı her zaman dini alandır. Dini alanı kullanarak masum gönülleri kirletirler. Masumların gönüllerine ayrımcılık, fitnelik, fasıklık tohumları ekerler. Masumların gönüllerine üstünlük, farklılık, seçilmişlik tohumları eker ve onları kibre sürüklerler. Masumların gönüllerine onların inançlarını diğer inançlardan üstün gösterir, kendi yollarının doğru, diğerlerinin kafirlik olduğunu öğretirler. İbadetlerinin Allah'ın emri olduğunu öğretirler, öğretilenlerin ibadetlerini şeytan uydurması olarak öğretirler. Kendileri şeytandır ama kendilerini melek gibi gösterirler. Karşısındaki kişiler melek gibi olabilir ama onu şeytan gibi gösterirler. Gelecek nesilleri helak etme peşindedirler. Hep aslı olmayan, batıl olan şeyleri tertemiz gönüllere ekerler. Asıl amaçları Allah hakikati değildir. Asıl amaçları saltanat, hükmetmek, yönetmek, makam, mevki, mal, mülk edinmek, şan, şöhrettir. Asıl amaçları Allah diyerek kandırıp kendine şan, şöhret, saltanat kurmaktır. Masum gönülleri kandırırlar. Onları kendilerine bağlarlar, onları kendilerine hizmet ettirirler. Yaman rakip her zaman sinsidir. Son planını asla önceden belli etmez. Asıl maksadını her zaman gizler. En yakınına bile gerçek niyetini belli etmez. O planını hep masumlar üzerinden gerçekleştirir. O planını inanç, ibadet alanı üzerinden gerçekleştirir.
Kur'an bize çok güzel uyarılar sunuyor. İşte yaman rakip de bunlardan biri. Kur'an uyarısı diyor ki, Allah hakkında sözler edene hemen inanmayın. Dilinden Allah sözleri dökülüyor olabilir. Lakin gönüllerini iyi anlayın. Çok bilgili olduğunu ima edene kanmayın. Hep Allah rızası için oraya buraya koşuyormuş gibi olanlara ihtiyatlı yaklaşın. Dinden, ibadetten bahsedene kanmayın. Yaman rakip olabilir. Dikkat edin. Ve Kur'an diyor ki, yaşantısına, davranışına, hallerine bakın. Asıl amacını gizliyor olabilir. Dikkatli olun. İçi başka, dışı başka olabilir. Dikkatli olun. Samimi gibi görünüyor olabilir ama içindeki kini, nefreti gizliyor olabilir. Çok dikkatli olun. Hepimizi yaratan Allah'tan mı bahsediyor? Yoksa Allah'ı kendi inancına göre mi anlatıyor? Ona bakın. Konuştuğunda birlik, beraberlik üzere mi konuşuyor? Yoksa başkalarını hor, hakir mi görüyor? Ona bakın. Dilinde ikilik üzere sözler var mı? Ona bakın. Yani kendini övüyor, kendi yolunu övüyor, başkalarını küçük görüyor, kafir ilan ediyor mu? Ona bakın. Kendi yolunda olanları cennetlik ilan ediyor, başkalarını cehennemlik ilan ediyor mu? Ona bakın. Şahit olun. Şahit olmadan inanmayın. Tefekkür edin. Bir ilim ifade etmeyen şeyin ardına düşmeyin. Her zaman düşünün. Akledin mi diyor, yoksa anlatılanlara inanın, size ne denildiyse onu yapın mı diyor. Evet, Kur'an bizlere yaman rakibi çok güzel tarif ediyor. Peki biz anlayabiliyor muyuz? Yaman rakibi tanıyabiliyor muyuz?